Arkadaşlar şöyle yeni yıl gelirken pembe klasik tarot kartımızdan aklınızdaki kişi e, açılımını yapalım. Arkadan da dilek tut yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. E, klasik tarotu kullanmak istedim bugün ve pembeyi kullanmak istedim. Umarım yeni yılda da hayallerimizin gerçekleştiği, umutlarımızın var olduğu şöyle güzel bir yeni yıl yaşarız arkadaşlar. Şöyle birkaç tane kart seçmek istiyorum. Kartlarımı göstereyim. Seçmek istiyorum arkadaşlar bizler için. Şunları da şuraya kenara ayıralım. Bakalım bize, bize neler gelecek kartlarımızdan. Şimdi öncelikle e, isterseniz kötü kartlardan başlayalım. Öncelikle şunu söylemem lazım. Dileklerinizin gerçekleştiği, e, hayallerinizin gerçekleştiği bir e, yeni yıla gireceksiniz. Aklınızdaki kişiyle birlikte. Fakat sizin bunları yapabilmeniz için, bu dileklerinizin ve hayallerinizin gerçekleşebilmesi için öncesinde e, mahkeme kartı ve ölüm kartı ya bir boşanmanın gerçekleşmesi gerekiyor ya da e, arkadaşlar bir bitişin, bir sonlanmanın gerçekleşmesi gerekiyor. Yani burada bir karar alınması gerekiyor. Alınan bu kararda e, bu aklınızda kurduğunuz mahkemede olabilir, e, sizin ya da aklınızdaki kişinin mahkemesi de olabilir. Burada e, bir şeylerin bitmesi, sonlanması ve güzelliklerin gerçekleşebilmesi için de hayatınızda sıfırlanmanız ve resetlenmeniz gerekiyor. Kartımız yere düştü. Şimdi bu tabii ki en hızlı bir şekilde gerçekleşecek. E, dilekleriniz gerçekleşecek, merak etmeyin. E, hem de olumlu yönde, tutkuyla ve sevgiyle bunu halledeceksiniz. E, burada işle alakalı da bir e, gelişmeler olacak hayatınızda. Azize kartı. E, şimdi burada arkadaşlar şeytan kartımız var. Azize kartımız var. Kupa kralımız var. Evlilik kartımız var. Tılsım onlusu ve e, bir tane de kupa kraliçesi arkası dönük geldi. Burada e, eğer ki evlilik kararı aldıysanız bu evlilik kararınızı uygulayacaksınız. Eğer ki e, evlilik kartınızı da burada gösteriyorum kartınızı. Burada da ikinizin hayalleri ve bunları gerçekleştireceğinize de eminim. Fakat öncesinde şunu söylemek istiyorum. Kupa kralı ya da bir kupa kraliçesi, yani sizi seven bir erkek ya da bir kadının E, size, sizi hayatında istediği için kötü enerji, e, gönderebilir. E, düşüncesiyle de gönderebilir. E, cahil, e, durumlara da başvurabilir. Yani bizim Türk diliyle konuşuyorum ben size, Türkçe diliyle. E, saçma sapan şeylere de başvurabilir. Fakat ne olursa olsun tabii ki burada sizi ayıramadığı ve sizin bir araya geleceğiniz yine kesin. Çünkü burada, e, maddi manevi sıkıntı yaşamadan yaşayacağınız mutlu bir evlilik kararınız var. Bunu da yapacağınız gözüküyor zaten. E, fakat, e, demektir ki bu her iki insanın arasında bazı, e, inişli çıkışlı, e, başkaları yüzünden, üçüncü şahıslar yüzünden yaşanan problemler olduğunu da gösterir kartımız. Burada ne olursa olsun hedefiniz ve istikrarınız sayesinde hayallerinize kavuşacağınızı bilin arkadaşlar. Bir de aklınızdaki kişinin sizin hakkınızdaki duygu ve düşünceleri, şu anki duygu ve düşünceleri, kalbinden geçirdikleri neler? Bir de bunlara bakmak istiyorum. Arkadaşlar yine aynı kartlar geldi, karıştırdım. Sizi diliyor, sizi istiyor hayatında ve bunu en hızlı bir şekilde yapacak. Sizi kimseyle paylaşmak istemiyor. Sizin hayatınıza birisi girsin istemiyor. Yani sizin sadece ona ait olmanızı istiyor arkadaşlar. Ee, dilek tut yapacağız. Fakat öncesinde şu kartlarımı da kullanmak istiyorum arkadaşlar. O şoları bir elime alayım. Sadakat. Güzel. Bakalım o şolar bize ne verecek? Sonra dilek tut kısmına geçeriz arkadaşlar. Bakın o kadar güzel geldi ki. Ben seninle, e, bir bütün yaşamak istiyorum dedi. Şu parmağımla bunu kapatayım gözükmesin. Seninle bütün yaşamak istiyorum dedi. Bütün yaşamak kartımız. Ve öğreneceğimiz çok şeyler var birbirimizden. Bunu çok iyi biliyorum. Beni geliştirdin, beni hayatımı düzene soktun diyor. Seninle evlenmek istiyorum diyor. Bu kişiden yüzük alabilirsiniz, hediye. E, taraflardan birisi anne ya da baba olabilir. E, çocuğu olan bir taraf olabilir büyük ihtimalle aranızda. E, ve e, boşanmış, ayrılmış bir kişi gözüküyor burada. E, ya da ayrılabilir arkadaşlar. Ama bu kişinin hayatında sizi istediği kesin. Onu bilmenizi istiyorum. Başka ne sorabiliriz, e, aklınızdaki kişiye? Şu anda anlık ne dersin Osho'yla bize?
Arkadaşlar, aydınlanma. Ben bu aydınlanma kartını çok seviyorum. Neden diyeceksiniz arkadaşlar. Bu kartı size anlattım daha önceden ve yine anlatmak istiyorum. Bir insanın aydınlanabilmesi için e, gerekli olan her şey bu kartta anlatılıyor aslında. Bir tane kartla Osho çok e, zeki bir adam ve Osho'nun Sevginin Gücü diye bir kitabı var. Onu okumanızı isterim. Burada yanımda, yanı başımda başucu kitabımdır. E, o kitabı okumanızı çok isterim. Sevginin Gücü. Şimdi burada e, bir sürü insan var. E, bunların gittikleri yolun burada sonunda bir tane insan var. Bakın resme bakın, orada bir tane insan var, oturuyor. Yukarıda bulutların içinden de bir tane el bu insana uzanmış durumda. Şimdi bu insanların arasında kavga eden var, işte yerde yatan var, birbirleriyle uğraşanlar var, birbirlerine girmişler var, hasta olan var. Ama herkes aydınlanmaya giden yol olduğu için yol gösterici olarak bu kişiye doğru gidiyorlar. Şimdi herkesin kendisine bir yol gösterici ya da ona farkındalık yaratacak, uyanış yaşatacak birisine ihtiyacı olabilir. Hepimiz yeri geldiğinde psikoloğa gitmiyor muyuz? Gidiyoruz. Ama şu var arkadaşlar, bizim benliğimizi, hayatımızı, kalbimizi ve aklımızı ve zihnimizi tamamıyla blokaj edip, bloka altına alıp, bloke. <laughs> Ay arkadaşlar, benim şu bloke ile alakalı uğraşıma ne dersiniz? Bloke altına alıp da e, sizi e, gittiğiniz her adımı, konuşacağınız her konuşmayı, yaşayacağınız her anı danışmadan, sormadan hareket edebileceğiniz duruma lütfen gelmeyin. Sizin e, bağımlı olmanız gereken bir kişi ya da bir insan değil. E, bakın bu insan da gücünü bulutların arasından alıyor. Yani aslında herkesin gücünü alabileceği tek bir yer var. İnandığı inancıdır. E, orayla bağlantısı sağlamsa herkes e, yol gösterici olabilir. Herkes aydınlatıcı olabilir. Herkes kendi içinde, ruhunda huzuru, mutluluğu kendisine getirebilen o fabrikayı buraya içine kurmuş olabilir. Çünkü kimsenin kimseden sevgiyi, aşkı, e, parayı beklememesi lazım. Herkesin onu kendinden önce beklemesi lazım. Dışarıya yansıtması lazım. Dışarıdan da size yansıması gerekiyor. O yüzden sizin kendinizden beklemeniz lazım. Bakın, dünya gözü kapalı olan insanlar, dünya gözleri kapalı, e, yani hepimizde akıl var, fikir var ama burada fikir üretemedikleri için ve dünya gözleri kapalı olduğu için, hayata farklı açıdan bakamadıkları için hayata farklı açıdan bakabilen bu insanla görüşmeye gidiyorlar. Ve bu insan zaten olgunlaşmış, e, artık son evresinde, yani ne, e, insan olarak e, Dünyaya bakış açısının nasıl olacağını, nasıl yapacağını, nasıl davranacağını bilen bir konumda, durumda zaten. Sizin de bu duruma gelmeniz e, çok kolay, yapabilirsiniz. E, sizler de bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Aydınlanabilirsiniz. Dünyaya farklı açıdan bakabilirsiniz. Olaylara, kişilere farklı açıdan bakabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir tane son bakalım şöyle. Elinize gelen para, toplu para ya da ikili ilişkiyle alakalı yorumlayacak olursak hak ettiğiniz değeri göreceksiniz. Hemen dileğinizi tutun, vakit kalmadı. Ben tuttum. Yolunuz açık, tamamlanma ve yurt dışı e, haberi alabilirsiniz. Sıkılıyorsunuz, üzülüyorsunuz. Lütfen üzülmeyin. Dileğiniz gerçekleşecek. Kartımız da tamamlandı. Süper oldu. Ama üzülmeyin.